Merhaba.
Geldiğimizde hep elimizde ya tepsi ya çiçek.
Hoş Hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim. Beni getirdiler orada var ya, rezil ettiler. Bir de tüm adaylar yazmış.
Hoş geldin Erdem.
Bunlar yanlışlıkla geldiler.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Erkekleri yanlışlıkla getirdik.
İyi.
Tüm adaylar derken yanlış yazdılar. Ya da yanlış anlaşıldı.
Ne haber Ayça?
Ya.
Sadece kızların gelmesi lazımdı.
Hoş bulduk.
Anam bu çok güzel olmuş.
Neyse fanlarım düşünüyor beni doğum günümü kutlamak.
Bu ne ya? Çok tatlı olmuş.
Of bir sus be. Cır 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 sabahtan beri ya.
Ya sustum sustum.
Allah Allah.
Ee, kalp yapmaya çalıştım.
Nefes alayım.
Kalbin içinde nur.
Çok güzel olmuş.
Ben şunu merak ettim.
Rica ederim.
Bu da cadı gibi bir şey.
Bu, şurada doğum günü kutlu olsun yazıyordu.
Bu da senin.
Tamam, onu kurutalım.
Ee, bozuldu birazcık.
Tam kurumadı.
Çok tatlı.
Aslında bunun bir anlamı var. Şöyle yaptım. Ee, bu ağacın kökleri sağlam kökler.
Ay elinden ya. Ben de bir şey sandım.
Bunu da hayat ağacı olarak.
At çöpe gitsin.
Ee, sağlam dallar var.
Sevgiyle
Hediyesini bırakayım.
Ama aynı zamanda
Mehtap, hediyeni bırakıyorum buraya.
Zaten ama e, yeşillikler de senin ilerideki hayatında mutluluk olsun diye. Bunlara da belki bir tanesi ben olurum, bir tanesi sen, diğerlerinde sen artık karar verirsin. Belki çocuklar falan olur.
Bir şey söyleyeceğim kanki. Bunları sen mi yaptın?
<laughs> Evet.
Bir kere kardeşin için şöyle bir şey yaptın.
Yaparız onun içinde.
Çok güzel olmuş ya.
Vay be. Biz seni bu kadar gazlayalım Sen- Eyvallah kardeşim.
Dur ben bunları kurutmak için bir yer bulayım.
Ya yaparız Ayşem sana da ne olacak?
Eyvallah kardeşim.
Ne haber Ceyda?
Evet aşkım burası sıcak çünkü. Onur ve Erdem arasında rekabet hala devam ediyor Nur için. Dün çiçek ve defterler geldi, havada uçuştu. Bugün heykeller havada uçuştu. Ama benim gönlüm Erdem'den yana, Erdem ve Nur'un birlikte olmasını istiyorum çünkü Onur'u sevmiyorum.
Mehtap'ı kovalayayım mı ben?
Bahçeye mi çağırsak? Bilmiyorum ki. Bir şey diyeceğim. Nasıl yapacağız?
Ee, bence... Aa. Bir saniye.
Mehtap gel. Ya Mehtap bir gider misin? Bir şey konuşuyoruz. Ceyda!
Ne?
Mutfağa götür, bir şey konuşuyorum kardeşim.
Mutfağa götür.
Zaten gelmiyor.
Yani uzaklaşsın, biz bir şey konuşuyoruz.
Suyu kafandan aşağı dökerim.
Dökemezsin, biraz cesaret ister. Hadi canım hadi.
Mehtap gel böyle.
Ne diyorsun sen ya?
Ben sana muhatap olmak istemiyorum şu an.
Mehtap.
Gider misin şuraya?
Demek?
Ya gider misin ya Mehtap?
Ya yürü ya,
Konuşmak istemiyorum seninle.
Su içeceğim otur.
Tamam şurada.
Şaka mı yapıyorsun?
Allah Allah ya.
Şakası ya.
Ya gelsin böyle otursun.
İki güldük su şey oldu ha. Neyse boş ver sen şimdi onu da.
Ya kızım şimdi ben sana niye bunları söylüyorum, illa Mehtap'a belli edeceksin yani.
Demin dibine girmiş konuşuyordun ya.
Mehtap.
Konuşmuyordum ben aslında.
Mehtap. Öğrenirsen ben sana söylerim.
Erdem.
Ya.
Ha Nur sana peçete attı mı? Bana attı ama.
İyi, o benim peçetem kanka, fondötenli.
Acile, acile kaldırdılar değil mi?
Çatmana hiç gerek yok.
O Ayça'nındı.
Benim de o.
Ayça da kardeşim.
Şuna bak her şey ortada.
Benim sümüklü peçetem diyormuşum.
O zaman
Hadi canım.
Sesimi çıkarmıyorum kimseye doğum günüm falan diye. Asıl benim sessiz kalma dua
Ayça.
Ne var?
Bence keselim artık.
Ya bana Mehtap'la alakalı bir şey söyleme.
Bence keselim, bugün çok ağladı.
Evet, kafama takarım.
Ne yapabilirim Ceyda?
Aa dur ya, seninle aynı olmuş.
Bence Mehtap bugün çok ağladı.
Ceyda, benim arkamdan konuşana baksın.
Yanlış anlaşılmasın. Özenti falan dersin sen.
Ya kızım hemen tepki gösterme.
Tamam mı? Benim hakkımda bir konuşmana baksın.
Önce al. Bir şey diyeceğim. Bugün yapma
Bana dostum kardeşim demesin yani.
Ayça. Bu evde al karşına bahçede konuş bence bu konuyu. Sen böyle
Aynen bir bahçeye al konuş.
Ne konuşmuşum ben senin arkandan?
insanların içinde yapma. Kızım bahçeye al götür.
Şu an sadece gülüyorum sana ya. Şurada seni öptüm, sarıldım bir de yani kardeşim dedim.
Ya ben zaten Adnan'la falan kavga ettim geldim erkekler evime. Niye böyle davranıyorsun sen? Sabahtan beri beni de ağlattılar.
Ya bir şey diyeceğim.
Elinin haline
Tamam Ayça muhatap olmayalım tamam mı?
Ben de defol gider misin bahçeye?
Herhalde sen
Hadi canım hadi.
tek
Kıskanmışsın Batuhan'ı.
Bahçeye git canım hadi.
Bahçeye.
Neyini kıskanacağım bana ne be?
Ya kızım alıp karşına
Ben Emre'yi kıskanırım, Batuhan'ı değil.
Vallahi defolur giderim.
Emre'yi kıskanırım, Batuhan'ı değil. En atiğinden.
Bahçeye git otursana.
Anladın mı?
Bahçeye git otursana. Beni sinir etme.
Mehtap yapraklarını koparmışlar.
Gebertirim adamı.
Bak hiç fark etmedi bile nerede diye.
O yüzden de bilgisayar
Farkında mısın? İçeride yok. Farkında mısın?
Allah'ım çok korkuyorum şu an.
Nasıl?
Yalnız
Ben sahip çıktım ama dinlemediler. Yapraklarını koparmışlar. Hazal.
Mehtap gel, boş ver gel.
Mehtap gel gel.
Gitme gel.
İyi ki doğdun
Mehtap. İyi ki doğdun Mehtap. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Gel bana sarıl. Hani bana sarılmıyor mu?
Allah!
Söyle.
Bu hafta korumayı bana verirseniz tek dileğim bu.
İşi ticarete döktü abi üfle.
Üfleme, ben üflüyorum.
Dilek tut, dilek.
Hayır Erdem. Dur.
Tekne gezintisine gidemesem de burada kalmak güzel.
Ben tekne gezisine götüreceğim seni hafta sonu hadi. Sözüm var.
Buradan sonra da tekne gezintisine gidiyoruz.
Bu hafta söz vallahi götüreceğim.
Hadi bakalım.
Çok güzel bir yere gideceğiz.
Eli kolu rahat durun.
Teşekkür ederim. Çok mutluyum. <laughs> Ben ilk yediğimden çok özür dilerim.
Nice Allah. Nice nice seneler mutlu yıllar canım.
Ya sen her ne kadar bizim doğum günümüzde gelip bana sarılmasan da.
Bak bak. bak, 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 bak ayıp etmişsin çocuğa.
Gönül koymuş Emre. Haklı. Haklı.
Bence de haklı.
Gel
Ama kabul etti bak.
Haklı Emre şu an.
Bugün senin doğum günün gel.
Haklı.
Kesinlikle.
Aylardır tanıyorsun onu.
Gel doğum günün kutlu olsun. Gel. Ya bak yine aynısını yapıyor. Beni yine itiyor. Vallahi bak ben seni bir itersem.
Doğum günün kutlu olsun.
Pastanın içine düşersin diyecek.
Mehtap yirmi dokuz buçuk olmuş.
Hadi
Tabii.
otuzundan hmm, yeni almış.
Bak ya bana dedi kendi yemiş onu ya.
Benim beyaz sevdiğimi kim biliyor?
Ne alakası var? Emre yedi.
Ben pastayı çikolata sevmezdim. Kim biliyor bunu?
Sen ne yiyorsun kız? Bak gel yine kilo alacaksın artık.
Bak.
Aldım zaten, geri gelmedi aldım.
Aa, teşekkür ederim. Çok mersi. Ya yerim ben.
Biz seninle güzel oluruz öyle bak.
Bu senin cezme değil mi? Ay ne iticiydin ya.
Mutluluklarım hiç bitmez, Beceremez. Hiç bu işlere gelmez. Tantana dırdır. Ağrımızı kapatır. Patatesi doğrarken gözleri yaşarır. Kim yazdı bunu ya?
Biz.
Ya bunu kim yazdı ya?
Biz.
Mehtap ve Cici'yle.
Evin en büyük
Evin en büyük sarı cadısı,
Sarı cadısı.
sarı cadısı doğum günün kutlu olsun. Dedikoducular kraliçesi Meto.
Mehtap tekne kesintisi orada bak.
Bir taht.
Sol tarafında.
Güzel baht. Bunu çok beğendim.
Bak senin tekne orada sol tarafında.
Ya dedikoducular kraliçesini kim yazdı ya?
Bunu okudun mu bunu bunu? Sana akrostiş yaptım.
Yazdı, okudu okudu.
Kim yaptı onu?
Deniz ve Mehtap sordular seni.
Biz, üçümüz Nur, ben Ceyda.
İşte de bayılırım.
Melis ve Mehtap sordular seni dedikodu yapacağız diye.
Bunu evime asacağım.
Ya ama oldu mu şimdi bu?
Oldu mu şimdi? Oldu mu ya? Emre bıraksana şu kızı, tabakları getiriyor ya.
Yapmamın
Ben acaba bugünleri
Geliyorum ben. Ne oldu?
Yapmam.
Hayır kanka.
Yapmam. Çünkü o zaman savaş başlar.
Hazoş getir aşkım,
Herkesin doğum günü yapılıyordu ya. Acaba bugünleri görür müyüm diye düşündüm.
Ben de düşündüm ama görmedim maalesef. Göremedim.
Bak gene şanslısın.
Göremeden gittim.
Benim kadar üzülmüyorsun.
Dur bebeğim.
Çok sevindim. Fakat o sevinme derecesine kadar da hep ağlatıldım, yalan değil. Çok üstüme geldiler. Gıcıklar. Ama e, akrostiş şiirim, tahtım ve kremalı pastama bayıldım. Her şey çok güzeldi. Patatesler için ağlamam detayı da güzeldi Nurcuğum. Ama her şey için teşekkür ederim. Özellikle Nur'un da bunu böyle bir şey düşünmesi. Düşündürmüyor değil beni arkadaşım. Böyle gidip gelmeler yaşıyorum. Fakat her şey için çok teşekkür ederim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.